Evet arkadaşlar, bu videoda Ausspracheregeln yani telaffuz kurallarını birlikte göreceğiz. <clears throat> E yani noktalı A. Misalen ändern. Aynı Türkçedeki E gibi okuyoruz. Ändern. Okunuş şekli şu şekil. Ändern. Scharfes S. Keskin S de diyoruz biz buna. İki tane S yan yana olduğu zaman daha hızlı okuyoruz. Yutuyoruz S'in birini, yani misalen Fußball. I. E ve I harfi yan yana olduğu zaman I olarak okuyoruz. Misalen mein. Aynısı tam tersi için de geçerli. I ve E harfleri yan yana okulduğu zaman uzun bir I gibi oluyor. Yani misalen nie. E, U harfleri yan yana geldiği zaman oy diye okunuyor. Misalen neu. C ve H harfleri aynı bizim Türkçedeki Ç gibi benzer. Acht, cht. C ve K harfleri yan yana geldiği zaman Brücke, yani iki K'yi arka arkaya okuduğumuz gibi görünüyor. C, H, S arka arkaya geldiği zaman G, S olarak yani nächste olarak okunuyor. S, C, H harfleri yan yana geldiği zaman Türkçedeki Ş karşılığı gibi, yani Schule. <clears throat> SCH'nin önüne T eklediğimiz zaman, yani T, S, C, H, Ç, bildiğimiz Ç gibi, yani Deutsch. ST yaptığımız zaman ŞT gibi oluyor, yani Straße. SP'yi de aynı şekilde ŞP gibi görebiliriz. Misalen sprechen. S'leri genellikle Z gibi, Z'leri de genellikle S gibi okuyoruz. Misalen sie veya zehn. J harfleri Y gibi, misalen Jacke. W'leri de F gibi, misalen Vogel. Aynı zamanda P ve H arka arkaya gördüğümüz zaman da F gibi okunuyor. Misalen herkesin tanıdığı ve bildiği marka Philips.
T I O N yani Portion. Türkçesi porsiyon. Burada Portion. S, C, H, E, N'yi arka arkaya koyduğumuz zaman Brötchen. Kelime veya hece başında söylenir. Kelime içerisindedir. Bir örnek önceki sesli harfi uzatır. Örneğin heute. Yani H'yi Almanca'da bir nevi yutuyoruz ve kelimeyi daha uzun bir şekilde okuyoruz. Sehen, ja gibi misaller.